Abi merhaba. Bu haftaya başlarken de yine hafta sonu biriktirdiğim gündem notlarımla sizlerleyim. Cuma akşamından bu yana tespit ettiğim gıda gündemini belirleyen ve çoğunun da aslında Gıda Dedektifi ve bağlı hesaplardan yayınlanan içeriklerle ilgili yorumlarınızı da merak ediyorum.
Merhaba, herkese güzel bir hafta diliyorum. Ya açıkçası biz gıda konuşuyoruz, konuşmaya da çalışıyoruz. Ama ülkenin gündemi maalesef o kadar berbat ki, ya bizim gıda gündemine geçmeden şu ülkenin rezil gündemiyle ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Günlerdir direniyorum. Çerçevemizden çıkmayalım, şu rezilliklerden etkilenip yayınlarımıza yansıtmayalım diye ama ne mümkün ya. Ya bir de çıkıp bizi bebek ölümlerini konuşurken siz utanmadan bu yayınları yapıyorsunuz diye aşağılıkça laflar edenler var. Ya sanırsın ki biz burada göbek atıyoruz yani. Değerli izleyenler, bakın esefle izliyorum. Üzülerek kalbim daralıyor. Her annenin feryadını, doktor kılığına girmiş katillerin soğukkanlı mesajlarını ve yıllar sonra da olsa kamuoyuna yansıyan bu bebek katillerinin yaşadıklarını, yaşattıklarını ben de kahrolarak okuyorum. Bir yandan da onurlu, şerefli doktorlarımızın ve sağlık çalışanlarının meslekleri kirletiliyor. Bu ahlaksız, katil ruhlu pisliklerden dolayı kimse laf atmasın diye sustum ama yani artık susulacak gibi değil. Yani o kadar çaresiz, o kadar e, vicdanımız artık yetmiyor ki bazı şeyleri okumaya ve dinlemeye. Maalesef bu kişiler de orada burada dolaşmışlar, onda bunda poz vermişler. E, neredeyse ülkenin sahibi gibi davranmışlar. Girmedikleri delikler kalmamış. Düğünlere katılmışlar, pişmiş kelle gibi pozlar vermişler. Ama yok. Yani e, bir tane onurlu savcı çıktı ve hepsini yerle bir etti şu anda. Çok geç kalındı ama bunların vicdanları da üç kuruşluk, sıfatları da kalıpları da. Yani hastaneler kapatılmış şimdi. Yine komedi. Beş tane şubesi var, bir şubesi kapatılmış. Yahu dalga mı geçiyorsunuz? Sileceksiniz bu adamları bu sektörden. Zaten yıllar geçmiş, anca müdahale edilmiş. Yani gerçekten e, bu yavrularımızın acısına bile zaman kalmadan sistemdeki çürükleri, e, öyle bir sıkıntıları konuşuyoruz ki, yani Türkiye'de normalde şu anda yer yerinden oynaması lazım. Biz işte YouTube'da, sosyal medyada e, bunları izliyoruz. Ben de artık kayıtsız kalamadım. Kayıtsız zaten kalmıyordum ama yayınlara yansıtmıyordum. Ama bu yavruların hesabını birinin vermesi lazım. Birilerinin çıkıp vermesi lazım. Ama hep diyorum ya, Türkiye'de kimse özür dilemiyor, istifa etmiyor, utanmıyor. Ya yüzü bile kızarmıyor. Ama neyse ki onurlu insanlar var. Bak bir tane bile olsa yetiyor. Ortaya nasıl çıktı bu konular? Biz de artık dayanamadık ve bunu yayınlarımızda mutlaka e, dile getirelim istedik. Ve umarım o yavruların, o cennet kokulu, yeni doğmuş biricik bebeklerin, tertemiz bebeklerin hayatlarıyla oynayanlar hem bu dünyada hem de diğer dünyada her türlü aşağılık, her türlü seviyesiz ceza ile muhatap olacaklardır. Ve bu olay bir an önce caydırıcı, çok net cezalarla sonuçlansın. O yavrularımızın tabii ki canları geri gelmeyecek. O annelerin yüreklerindeki acı dinmeyecek. Ama en azından birileri cezalandırılsın ve bir daha bırakın bunun benzerini yapmayı, tenezzül etmeyi, düşünmeyi bile insanlar korksunlar. Yani adalet zaten böyle sağlanmalı. Umarım bu noktada devlet ve adalet makamları çok ciddi caydırıcı cezalar verirler ve bu ahlaksızları, savcıları tehdit edecek kadar şımarmış, yüzsüzleşmiş insanları pespaye gibi ortada üç kuruşluk şekilde bırakırlar. Bununla ilgili tabii toplum vicdanını rahatlatacak, belki rahatlayamaz ama en azından bir nebze de olsa yüreklere su serpecek kararların çıkması artık şart. Burada da siyasi veya idari herhangi bir şekilde bu konuda ihmal olan herkesin de net bir şekilde bedel ödemesi lazım. E, Bu, bunun bir an önce sonuçlanması lazım e, diyerek bu acı vicdanlara sığmayan olaydan da bahsetmiş olalım. Çok direndim ama dediğim gibi bir haftadır ama artık bunu söylemeden geçemedim. Şimdi gıda gündemine geçebiliriz.
Abisi mahkemeye veren onlarca sayfalık dilekçelerle durumu daha da abartarak defalarca kez dava açan A yüz bir mağazalarında bir kez daha tarihi geçmiş ürünler tespit edildi.
Evet, bu kez de Torku markalı tahinleri satıyorlardı. Ya adamlar kabul etmiyorlar bu arada. Yani bir şeyi paylaşmışız, teyitli, fotoğraftan da kanıtlı. Yok, adam kabul etmiyor. Mahkemeye allem ediyor, kallem ediyor. O yüzden onlarca sayfalık dilekçeler yazıyorlar. Atıyorlar, tutuyorlar, inkar ediyorlar, bizi kötülüyorlar, karalıyorlar, itibarsızlaştırıyorlar. Ya tavuk dolaplarına tuvalet kokusu koymuş adamlar bunlar. Tarihi geçmiş ürünleri sattıklarını inkar ettiler. Tağşiş listesinde yer alan balları sattılar, onu da inkar ettiler. Şimdi hepsini mahkemede tek tek biz delilleriyle sunup haklılığımızı ispat etmeye çalışıyoruz. Yani uğraştırıyorlar. Bir tek bizi değil ki. Bu milletin hakimini, savcısını, bu üç kuruşluk firmalar, üç kuruşluk ürünler satacaklar, milleti kandıracaklar diye devletin kurumlarında, mahkemelerinde uğraştırıyorlar kardeşim. Şimdi bak bu üründe tarihi geçtiğini bu fotoğraf üstünden nasıl teyit ediyoruz? Ürünün tavsiye edilen tüketim tarihi bak ne zaman geçmiş? yirmi beş Mayıs iki bin yirmi dört. Bu arada ürün iki yıl önce üretilmiş. Yani iki bin yirmi ikide. Adamlar stoklamanın da kralını yapmış da o ayrı bir konu şimdi. Peki aşağıda fiyat etiketinde fiyat değişikliği tarihinde ne yazıyor? on yedi Ekim iki bin yirmi dört. Ya bu fotoğraf da bize zaten on sekiz Ekim'de geldi galiba. Ertesi günde yayınladık. Buradan anlıyoruz ki adamlar tüketim tarihi üzerinden beş ay geçmiş ürünü utanmadan bir de indirime sokmuşlar, satıyorlar. Utanmıyorlar, kabul etmiyorlar, mahkemeye veriyorlar, yayınları durdurmaya çalışıyorlar. Bu millette dalga geçen hiçbir firmanın sonunu ben iyi görmüyorum. Hele bana yapılan bu zulüm ve hukuk çatısı altında yayın durdurma gibi girişimleri de Allah'a havale ediyorum. Allah'tan onurlu hakim ve savcılarımız var. Bu oyunlara gelmiyorlar. Bu ticaret ve kar hırsıyla her şeyi yapmaya hazır firmaların karşısında onlar olması gerektiği gibi dimdik duruyorlar. Bu noktada bizi de bu girişimleri yıldıramıyor. Şimdi de şey takmışlar. Reklam filmlerini işte biz kullanıyoruz ya arka planda konuşurken haber yayınlarında. Yok işte montaj yapmışız, izin almamışız. Yahu siz beş ay tarihi geçmiş ürün satıyorsunuz ya. Ya siz bu ürünleri indirimli satıp millete kakalamaya çalışan firmasınız ya. Yüzsüzlüğe bak. Gelmiş diyor ki bizim reklam filmlerimizi çaldılar. Bizim reklam filmlerimize montaj yaptılar. Ya sizin reklamlarınız montajsız olsa ne olacak? Reklam filmleriniz ne ki siz ne olasınız yani. Bunlar cidden çıldırmış ya. Hani hem suçlu hem güçlü diyorlar ya. Ama bu firmalar onlar işte. O kadar rahatlar ki. O kadar rahatlar ki. Ama adaleti biz mahkemelerde arayanlara da her türlü cevap veriyoruz. Hani hiçbirinden korkup sindiğimiz yok. Yayın durdurmada aldıramıyorlar. Yayınlarımıza devam ediyoruz. Çünkü doğruyu konuşuyoruz, doğruyu konuşuyoruz ve doğruyu konuşmaya devam edeceğiz.
Şimdi başka bir gündem konusuna geçeceğim. Bu da büyük yankı uyandırdı. Köfteci Yusuf'la ilgili gündemden uzak duralım diyoruz ama şimdi de Köfteci Yusuf'ta masalara oturtulup çatalla köfte yedirilen köpekler ortaya çıktı.
Ya Köfteci Yusuf dedikçe birilerinin tüyleri böyle diken diken oluyor da kimse kusura bakmasın. Bak biz bu yayınlara dün başlamadık. Köfteci Yusuf'la ilgili hiçbir şahsi derdim olamaz. Olmadığı gibi zaman zaman da Türkiye'ye geldikçe de tercih ettiğim bir firmaydı kendileri. Ama ben tüketiciyle dalga geçen, yüzsüzlük yapan firmalarla kimse kusura bakmasın muhatap olmuyorum. Yani geçen aylarda bunların gıda güvenliğine aykırı taşıdıkları etlerden de bahsetmiştik. Benzer şekilde bunların rakiplerinin rezaletlerini de yayınlıyoruz. Yani biz kimseye ayırt etmeden yazıyoruz. Şimdi ben zorla mı gündeme tutuyorum Köfteci Yusuf'u? Bak aylardır hayvan meselesini kaşıyıp duruyorlar. Kardeşim sen köftecisin. Lokantasın ya. Öyle kafana göre lokantana mağazana hayvan sokamazsın. Hele bir de masaya oturtup milletin yediği kaşığa çatala dokunduramazsın. Oradan köfte yemelerine izin veremezsin. Tabaktan piyaz yalamalarına izin veremezsin. Tabaklarınızı köpekler yalayamaz. Yarın bir çocuğun yiyeceği çataldan köpek köfte yiyemez. Masana hayvan oturamaz ya. Ya buna izin veren mağazanın derhal ciddi şekilde cezalandırılması lazım. Bu oradaki tek günahsız varlık da köpek ha. Hani köpek düşmanı ilan ediyorlar ya beni. Utanmadan kendime ve aileme kendilerini alamıyorlar artık küfrediyorlar ya. Sosyal medyada bir çete gibi organize hareket edip mahalle baskısı kurmaya çalışanların oyuncağı olmuş bu hayvancağızlar. Artık asıl amaçları neyse onları da provokasyon malzemesi olarak kullanıyorlar. O köpeğin orada olmasının sorumlusu tabii ki o hayvancağız değil. Onu oraya getiren kendini bilmez ve orada olmasına izin veren mağaza, mağaza yetkilileri. Yani piyaz, köfte falan servis edilmiş bir de masaya. Ya senin mağazana nasıl girdi diyeceğim de adam utanmadan bile servis yapıyor. Hanımefendi lütfen dışarı çıkarın diyemiyor. Demiyorlar da zaten. Daha önce de benzer şeyler olmuştu. Yani millete şirin görünecekler diye şimdi hiç yapmazlar. O zamanlar bunlara izin veriyorlardı. Şimdi de aynı şekilde devam ediyorlar. Şimdi sosyal medyada da zaten e, rüzgar arkalarında ama biz karışmayalım. E, gerçi domuz eti skandalını bile bu rüzgarla atlattığını sanıyor firma. Bu köpek rezaletini umursamaz bile. Nasıl olsa millet diyor. Ne olacak? Yani bugün bana küfredip olmadık şeyler söyleyenlere de tek bir sözüm var. Zaman her şeyi gösterir. Ama Tarım Bakanlığı bir an önce bu işletmeye unutamayacağı bir ceza kesmesi lazım. Ha çekiniyorlarsa bu olaylardan sonra tabii bilemem. Yani ben bu kadar küfür hakaret yerken doğruyu söylemekten çekinmiyorsam herhalde devletimizin kurumu da çekinmiyordur. Böyle rezalet olur mu ya? Yani kesinlikle Bu sosyal medyadaki üç beş tane çete üyesine de bakmayın. Ne derlerse desinler. Dünyanın hiçbir yerinde bir lokantada bu görüntü kabul edilemez. Edilemez. Bunu da artık bu gerçeği de kabul edin yani.
Benzer bir görüntü de Şok mağazasından geldi. Bir kedi mağazanın içinde affedersiniz meyve sebze reyonunda tuvaletini yapıyor.
Ya ülkemizde gıda güvenliği konusu dingonun ağrına döndü diyeceğim de ağır olacak. Gerçi uyuyor. Yani burada da hayvanlar var. Buna benzer bir şekilde aylar önce paylaştığımız bir fotoğraf vardı. Teyit edip paylaşmıştık. Buna rağmen yine bu benzer çete üyeleri benzer şekilde saldırıp hakaret, küfürler bizi yine hedefe koymuşlardı. Kedi öyle şey yapmaz. Senden daha temiz falan diyorlardı. Böyle saçma sapan lafları da var. Şimdi onlara en iyi cevabı kedi vermiş. Muhtemelen bu hayvancağız da mağazanın içinde kalmış. Yani bunları içeriye alıyorlar. Sonra bir de mağazayı üstüne kapatıp gidiyorlar. Kedi de gitmiş en münasip bulduğu yere tuvaletini yapmış. Ya bu olay da yine dünyanın hiçbir gelişmiş ülkesinde göremeyeceğiniz kadar ilkel, gıda güvenliği şartlarından oldukça uzak. Yani uzaktan yakından gıda güvenliğinden bahsedemeyeceğiniz kadar kötü ve kabul edilemez bir durum. Ama bunları resmen yaşıyoruz ya. Dahası hiçbir şey olmuyor bu işletmelere. Sosyal medyada algılar yapılıyor. Caydırıcı bir ceza da gelmiyor. E işletmelerde bir utanma sıkılma olayı da yok zaten. Herkes rahat havasında devam ediyor. Sosyal medyanın algısına göre de millet pozisyon alınca olan işte bizlere oluyor. Hani yazık oluyor diyelim. Bu kadar rezalete göz yumulmasına gene bu milletin sağlığı, kamu sağlığı gene iyi ayakta duruyor yani.
Abi programı bitirmeden önce son iki notum da önceki hafta açıklanan tağşiş listeleriyle ilgili. Bunlardan biri BİM mağazalarında gördüğümüz Karlıdağ Köylü markalı tereyağı. Üründe natamisin isimli madde tespit edilmiş, sağlığı tehdit eden gıdalar arasında yer aldı.
Ya bu ürünü Perka Süt Ürünleri diye bir firma Kütahya'da üretmiş. Bana mail atanlar oldu Gıda Dedektifine. Ya bu Malatyalı bir firma. İşte Malatya'da üretti bu firma bunları. Siz doğru bilgi vermiyorsunuz. Derhal değiştirin o ifadeleri falan. Ya arkadaşlar listede ne yazıyorsa onu yazıyoruz yani. Perka Süt Ürünleri isimli bir firma. Bu Karlıdağ Köylüm diye bir marka işte. Bunun tereyağını Kütahya'da üretiyor. E, açın bakın. Sağlığı tehlikeye düşürecek gıdalar listesinde yer aldı. Natamisin bir tür antibiyotik. Koruyucu olarak da kullanılabiliyor. Ve insan sağlığına zararlı olduğu için ve kullanımı yasak, süt ürünlerinde kullanımı kesinlikle yasak bir e, bileşen olduğu için sağlığı tehlikeye düşürecek gıdalar listesinde yer aldı. doksan dört parti numaralı ürün listeye alınmış. Yani bu ürün hangi tarihte üretildi, ne zaman tespit yapıldı bunları bilmiyoruz. Ama biliyorsunuz işte suç duyuruları süreçleri, firmaların dava açma ve savunma hakları, üst mahkeme, itiraz, şu bu derken bu tağşişlerin yayınlanması aylar sürüyor demiştik daha önce. Dolayısıyla bu on yedi Ekim'de yayınlanan bu tağşiş de çok eski bir ürüne ait olabilir. Yani aylar öncesini konuşuyor olabiliriz muhtemelen. E, yedi yüz elli gramlık bu tuzlu tereyağında natamisin tabii ki kabul edilemez. Bu üreticinin ürettiği bence tüm ürünlerde bu sebeple haklı olarak zan altında. Fakat firmaya sorsan haklıdır. Yani şöyledir böyledir. İşte bu natamisinin nereden geldiği, niye bu ürüne konduğu. Çünkü bununla tezgahları falan da bunlar dezenfekte ediyorlar aslında. Çok güçlü bir dezenfekte aracı aslında bu e, aynı zamanda. Ama E, antibiyotik özelliği sebebiyle kesinlikle e, bu ürünlerde olmaması lazım. Yani oradan ya da buradan bulaştı bile dese, biz koymadık dese ki koymuş da olabilirler. E, bu işte bunları kanıtlayamıyorsunuz. Ama dolayısıyla bu tespiti resmi makamlar yapmış ve yayınlamış. Ama işte bu firmalar iflah olmaz. Yani kimse kabul etmez. Böyle bir durum var. Kimse çıkıp özür de dilemez. Kimse bedel de ödemez. Biz böyle konuşur konuşur dururuz yani.
Son olarak benzer şekilde de A yüz bir mağazalarında yine satılan Ahir markalı çörek otlu peynirlerde de natamisin tespit edildiği duyuruldu.
Bak yani işte bunun mesela tesadüfmüş ya. Yani oradan bulaşmış işte biz ambalajları da natamisinle yıkıyorduk da oradan mı bulaştı falan diyemeyecekleri bir durum var ortada. Yani çünkü e, bunu artık koruyucu olarak kullanıldığına dair de şüpheler var. Şimdi yine bambaşka bir firma, bambaşka bir markette satılan benzer bir ürün. Bu da eritme peyniri kategorisinde. Ahir markalı bir ürün. Çörek otlu eritme peyniri. Lizetta Tarım Ürünleri diye e, anonim şirketi bir firma tarafından. Bu da Çanakkale'de üretiliyor galiba. Eritme peyniri olarak satışa sunuluyor ama yine sonuçta bir süt ürünü. E, kesinlikle yasak. Yani bir tür antibiyotik olan natamisin yine bu üründe de az önce konuştuğumuz gibi var. Tespit edilmiş. Ama bu firmaların e, bu noktada bakanlığın tespiti üzerine e, muhtemelen itirazları da olmuştur ama şu an itibariyle işte bu iki marka ürünlerin e, tamamına dikkat etmek lazım. E, bu partilerde tespit edilmiş, diğerlerinde nasıl yok? E, onu ben bilemem. Ama bu ürünlerde sonuçta bu tespit yapılmış. E, bu firmalara dikkat etmek lazım. Ama dediğim gibi bu firmalar bunları kabul etmeyecekler muhtemelen. İşte tüketici olarak herkes kendine göre bir önlem alması lazım. Her şey de diyebilirsiniz. Ya o işte bunlar aslında büyük firmalar asla böyle şeylere tenezzül etmezler falan diyorlar ya, hani köfteci de orada burada. Yani kimse kabul etmiyor ya. Ha, burada da etmeyebilirsiniz. Ya yok. Yine bakanlık haklı değildir. İşte yine analiz raporları yanlıştır. Yine birileri kumpas kurmuş olabilir. Komplolar olabilir. Ya burada tüketici artık vicdanı, aklı ve mantığı neye götürüyorsa onu onu yapmalı. Ama bu tespitlerden şüphe duymamalı. E, bu natamisin vesaire işte e, kanuna aykırı boyalar, hukuka aykırı işte domuz etleri, şunlar bunlar. Ya rezalet akıyor her yerden. Gıda sektöründen rezalet akıyor. Biz bu işler azalır mı acaba derken gittikçe de artıyor. Ekonominin düşmesiyle bu ahlaksızlıklar gittikçe de çoğalıyor. Valla nereye doğru gidiyoruz bilmiyorum. Ama e, şimdilik bitirelim. Yarın notlar var, devam edelim. E, gündem durmuyor zaten. İşte daha az önce yayınladık. Koskoca Carrefour yani gitmiş tarihi e, silinmiş ürünler satıyor. Yarın bundan bahsedelim. Korkunç bir durum. Yani artık hani bu nereye kadar düşecek? Bu seviye nereye kadar alçalacak? Çok merak ediyorum. Diyelim ve yarına topu atalım.
Bitirmeden önce izleyenlere YouTube yayınlarımıza katkıları ve desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Videolarımızı beğenerek izlenebilirliğimizi arttırmalarını, katıl üyesi olarak destek olmalarını ve abone olarak bildirimleri açıp yayınlarımızdan haberdar olmalarını talep ediyoruz. Ve son sözünüz için size bırakıyorum.
Yoldan geldik, anca yetiştirdik. Ee, Salı günü itibariyle sizinle bir araya geliyoruz bu hafta. Ee, yarından itibaren de günlük yayınlarımız devam edecek. İzleyenlere ve değerli yorumlarıyla katkıda bulunan herkese çok teşekkür ediyorum. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın diyorum.